Gördüm. Çok benim bazı deist olan, hatta ateist olan birkaç arkadaşım var. Aslında buradaki nokta temelde e, dini neden uyguladığı, ibadetleri neden uyguladığını bilmeden bir dindarlaşma modelinin sonucudur bu. Bak çok dikkatli dinleyin. Temelde ya gelenek, ya aileden, ya da ortam, okul, sonra etrafında talebeler toplanıyor.
Ortam, çevre.
Birileri seni hoca olarak itibar sahibi yapıyor. Bir ego olayı başlıyor. Yaşar Nuri Öztürk'te de bu değişim böyle başladı. Ve bir noktaya geldikten sonra eğer temelde neden dinine, dinin var, Allah'ı Allah'a neden inanıyorsun ve neden o ibadetleri yapıyorsunun gerçek manasıyla yola çıkmadığı için bir noktada ne diyor biliyor musun? Bencilik giriyor. Bu sefer nefis giriyor. Nefis girdikten sonra kendini ilahlaştıramadığı için, Allah'laştıramadığı için ne yapıyor? Diyor ki o zaman evet bir Allah var, tanımlayamıyorum ama kendini soyutluyor. Çok tehlikeli bu, bu durum.
Peki. Peki.
Hani azı yarar, çoğu zarar, ortası karar.
Hoca hemen soralım. Tamam.
Ama istatistiklere göre de deistlerin adedi artıyor.
Ben ha, niye?
Evet.
Onu da söyleyeyim, tamamlayayım, hocama verelim. Niye? Çünkü bunlar diyor ki Allah'a inanalım da o tarafa gittiğimizde hiç değilse ya biz zaten hani bir taraftan tutunacak kendinin ya da onun gibi düşünenleri kimse toplumdan dışlamıyor.
O zaman ben sana söyleyeyim, haberin olsun toplumun.
Kendi tercihidir. İmansız.
İnanıyorum diyenlerin çoğunluğunda da ben görüyorum deizm yanlısı olduklarını.
E ne yapayım, onların problemi? Allah'ın problemi değil ki o. Yani insanlar ateist olmuş, deist olmuş.
Ya Allah'ın zaten niye problemi olsun?
Tamam da o zaman niye imansız?
O zaman o zaman dönüp bakacaklar bu İslam dünyası nerede hata var da bunlar dinden kaçıyor diye.
Kur'an'a göre imansız. Bak, tamam onu bak. Bak bir şey söyleyeyim. Erol'cum o toplumsal bir konu, sistemsel bir konuysa bak biz tamam da bunun Kur'an'la Allah'la ne alakası var?
E zaten konunun kendisi toplumsal hanımefendi.
İmansız oluyor. İmansız. Kur'an-ı Kerim'e göre Allah'ın bir Müslümana sunduğu, ortaya koyduğu şartlara göre bu deist, ateist imansız oluyor.
Bu neye göre? O, o dinlere göre.
Hayır, İslam'a göre.
E tam İslam, adam İslam'ı kabul etmiyor zaten.
Tamam imansız, ben İslam'a göre diyorum.
Tam İslam'a göre.
İmansız. E tamam, aynı şeyi konuşuyoruz.
İslam'a göre. Ha yani o da onun fikri yani.
İslam bu ama.
Herkesin kendi seçimi.
Bir tane adamı, İlker'cim ben adamı dışladım mı? Hayır.
Gel.
Ama İslam'a göre kendisi imansızdır. Ama kendisi imansız olmayı tercih etmiştir. Kendisine göre doğrudur.
O da onun, o da onun kendi. Evet.
O onun kendi doğrusudur. Ama İslam'ın, Kur'an'ın doğrusu değildir. Hiçbir şekilde de ılımlı bir tarafı yoktur.
Ya adam zaten kabul etmiyor ki.
Heh, ben de yine diyorum.
Onun da kabul etmediği için onun için de çok önem arz etmiyor.
Yani ha şu var, o da topluma mal olan bir insan olduğu için deist olduğunu topluma açıkladığı yıllarca Allah'ı, peygamberi ve İslam'ı insanlara anlatmaya çalışan dindar bir yazar olarak ortada olduğu için bizim de onu yorumlamak gibi bir hakkımız var.
Ee, Yaşar Nuri Hoca'nın Deizm kitabını okumanızı öneriyorum.
Ya okuduk, biliyoruz, tartıştık, bu ekranlarda tartıştık. İstedikleri kadar konuşsunlar. O zaman kelime-i şehadetin, İslam'ın ve imanın şartlarının anlamı ne olur bu haksa? Yok böyle bir şey. Çok açık. İslam'ın şartı beştir, imanın şartı altıdır. Kelime-i şehadette de ah, budur.
Tamam. Bu İslam müminler için geçerli değil mi?
Tamam. E bir adama ben dışlamıyorum ki, hala bizim vatandaşımız.
E adam zaten Allah'a inanıyor. Yaratıcıya inanıyor, dinlere inanmıyor.
İnansın ama imansız. Ama İslam'a göre imansız.
Bak hala İslam'a göre diyorsun.
E tamam, imansız.
E tamam, o, onun için çok önem arz etmiyor ki adam zaten
Tamam ama evet ya ama şimdi
İyi
İslam mümin değil.
Sevda'nın referansı ama Kur'an-ı Kerim ve İslam olduğu için o cepheden değerlendiriyor.
de yani Kur'an adam ise ben o cepheden söylüyorum, insanları yanıltmayalım.
Evet.
Allah'a inanmak ahiret için yeterlidir derseniz e, toplumu yanlış yönlendirirsiniz. Kusura bakmayın. Allah'a inanmak onun kitaplarına, peygamberlerine inanmaktır. Kelime-i şehadet bir bütündür. Ben bu kadarını alıyorum. Bu kadar Kur'an-ı Kerim'in hükümlerine göre, yani bu ne demek? Allah'ın hükmüne göre, Allah'ın kitabına göre deizm diye bir şey olmaz, yoktur. Yani varsa da bu İslam'a, Allah'a inanmaya, İslam dinine, Kur'an'a uygun değildir. Ama bu insanları dışlamayız, dinleriz, konuşuruz. Topluma mal olmuşsa yorumlarız. Beni de seni de yorumluyorlar. Bu yüzden yanlış yönlendirmeyelim.
O zaman ben sana bir istatistik söyleyeyim. Sadece İslam değil, çoğu dinde deizm almış başını götürüyor.
E tamam o, o dünyanın, e o da zaten bir
Yanılıyor muyum?
Doğru. Yani böyle bir
saniye kıyamet alametleri işte.
Ya Hristiyanlıkta da Musevilikte de
bir şey söyleyeceğim.
E ne yapayım kardeşim, bak bir söz var.
ya sıkışılan yerde kıyamet alameti.
Bak bak bir söz var. Camide camide ayakkabısı çalınan dine küsermiş.
Mehdi geldi, kıyamet alameti.
Şimdi hocam dedi ya, İsmail Ağa'ya karşı bir tepki olabilir. Ki ben ki ben İsmail Ağa cemaatini de çok iyi bilirim. Onların kursunda da tecvid öğrenmiş bir insanım. Yani bunu da yaptım. O zaman madem öyle İsmail Ağa cemaatine ya da başka bir cemaate tepki gösterecek, niye deist oluyor? Sade bir Müslüman olsaydı beş vakit namazını kıl. Kılan kılıyor kardeşim.
Ya, ya adam canı öyle istemiş.
Adam komple gitmiş.
Adam canı öyle istemiş, öyle düşünüyor, öyle davranıyor.
Tamam işte bir şey de. Ya kardeşim ben adama bir şey dem.
Her koyun kendi bacağından asılacak.
Erol'cum isterse ateist olsun, yarın gitsin tekrar imana gelsin. Bana ne kardeşim, ben kendimden sorumluyum.
E bak, İslam'da hala anlaşamıyoruz.
Kristo Kontu filmini seyrettiniz mi? Çok güzeldi. Orada bir sahne var. Adam tabii o başına gelen şeylerden sonra bir hücrede rahiple buluşuyor. Rahibe diyor ki, rahip diyor ki oğlum öyle deme diyor. Ee, Tanrı duyar, ben Tanrı'yı tanımıyorum diyor. Rahip diyor ki Olabilir. O seni tanıyor. <laughs> Yani sen ister onu tanıma. Şimdi sen ister peygamberlerini tanı Allah'ın, ister dinlerini tanıma, ister sadece Allah'ı tanı. Cenab-ı Allah sana diyor, diyor ki ben bana inanıyorsan peygamberlerime indirdiği kitaplara inanacaksın diyor. Aa bu arkadaş inanmıyor. Kendi seçimi. Ama imansız. İslam'a göre imansız.
Evet. Ee, yani burada demek istediği zaten Müslüman, e, Sevda'nın dediği az önce benim de söylediğim şu. Yani Sevda'nın referans aldığı İslam, e, Kur'an-ı Kerim.
Evet.
O yüzden de e, Sevda diyor ki Müslüman olmuyor.
Allah'ın kitabı.
Hani evet.
Ay, mü, çıkmıyor. Hatta bak ben tabii ileri gitmeyeyim ama başka dinlerde mesela Hristiyanlıkta da değil mi hocam peygamberler var. Yani hiçbir dine zaten kendi diyor dinlere inanmıyorum. Dine mensup değil. Ha Allah ne dersin ben Müslüman olarak hidayet etsin derim. Başka da bir şey diyemem. Ama e, İslam böyle bir şeydir. Bakın hiç ibadet etmeyen ama imanı nasıl sağlam biliyor musun? Omurga gibi böyle. Adam ibadet etmiyor, alkolünü de alıyor falan. Ama var ya adam diyor ki ben Allah, peygamber, eşhedü en la ilahe yani kelime-i şehadetini getiriyor. Bak o adam imanlı, günahkar olabilir ama imanlı. Biz şunu anlatmaya çalışıyoruz. Günahkar olmak farklı bir şey.
Peki Cuma'ya gidip oradan kimi dolandıracağını
Aa,
Peki bu
çalışanlar ne oluyor?
o onun ama.
konuların sonu gelmez.
Ama bak neye geldi?
Bunları bunları evet.
Neye geldi? Camide ayakkabısı çalınan dine küsermiş.
Evet şimdi